Vallahi böbrek taşım olsa döke döke geleceğim yani ha. Oğlum.
Ne yapayım ya, görmüyor musun?
Gel, gel. Neredesiniz be oğlum ya? Saat kaç oldu?
Aa, Ergun Plak abi. Bak Ahmet abinin arabası var işte. Hastaneye o götürsün bizi. He?
Ne hastanesi ya? Ne oluyor?
Yok bir şey ya. Alt tarafı hastanelik bir durum var da.
Hastanelik durum diyor ya.
Ya.
Hastanede ne işiniz var sizin?
Ya şey.
Ya
O ne ya?
İğne işte ya.
İğne saati gecikiyor Ahmet abi. İğne vurmamız lazım. Ondan dolayı acil gitmemiz lazım hastaneye.
Acil hastaneye gitmemiz lazım.
Evet.
İğne vurulması için.
Evet.
<laughs> Oğlum acil bir... <laughs> Acil durumda hastaneye gidilir mi? Biz şimdi yola çıksak, yani iğne vurulacak hemşireye ulaşana kadar en az 3 saat geçer.
O da doğru ya.
Doğru diyorsun. Bari geçelim pastanede oturalım.
E kim vuracak o zaman iğneyi?
Ya tamam neyse ne, Allah Allah vuruluruz sonra ya.
Dur dur. Vakti geçiyormuş, saati geçiyormuş.
Geç.
Nurten abla ya, Nurten abla iğne yapar. Ha.
Ne?
Nurten abla diyorum, iğne yapar.
Ne? Ne? Ne diyor be?
Nurten abla.
Nur. Şşt, sus. Abuk sabuk konuşma ya. Nurten abla iğne yaptırdır mı ya? Delirdin herhalde. Bütün mahalle öğrensin. Saçma sapan.
Evet ya, pep sana ya Ahmet abi, olur mu?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya.
Nurten abla nereden biliyor?
Ya Dilek bir ara onun kızı rahatsız oldu ya, sürekli iğneye götürdü öyle baka baka iğne yapmayı öğrendi. Yapar o, yapar.
Aha, baka baka. Baka baka iğneleri o vurmaya başladıktan sonra kız da böyle kaldı. Nurten ablanın da maşallahı var. Nurten abla olmaz. Ayıp.
Tıpta ayıp olmaz. Sağlık bu sonuçta. Hadi.
Ya saati geçiyor Ahmet abi, gözünü seveyim. Hadi gidelim ya, hadi hadi.
Bu pratisyen hekim bu tıpta ayıp olup olmadığını nereden biliyor bu ya?
Ya tamam ya Ergun Plak abi.
Beni delirtmeyin kurban olayım ya.
Saat mi geçiyor?
Evet saati geçiyor, hadi ya.
Ya saati geçince
Hadi.
Gel gel gel.
Cinderella olmuyorum. Sakin olun ya.
Gel gel.
Ya kurban olayım abi böyle çat kapı gidilmez bir.
Kaldır kaldır kaldır.
Nereye gidiyoruz? Nurten abla!
Allah aşkına Firuze.
Nurten abla aynen.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Ya bağırıp durmayın.
Kaldır.
Ya ulan bir yürürsem var ya.
Ne yapacak?
Rıza, vallahi bak dona yazdık kadın alam kur şu sobayı artık yeminle donayım ha.
Bir tanem daha hava o kadar soğuk değil. Şimdi kurarsak odun kömür yetmez bize. Bir aralık gelsin bakalım ya. Vallahi odun kömür yetmez bize.
İyi, yakma sobayı. Donak burada. Kız da donsun okula gidemesin cahil kalsın inşallah. Sonra veririz cahilin birine. Gün be gün döver orasını burasını morartıp da hastanelere düşer kız da.
Sobayı kurmadığım için mi oluyor bütün bunlar?
He senin yüzünden.
Riv riv. Riv riv işte bunlar riv riv. Ayrıca hiç kimse benim kızıma fiske vuramaz. Tamam akşam kurarım sobayı.
He.
Yalnız bu sefer karışmayacaksın benim işime. Sobayı ben kuracağım. İstediğim gibi kuracağım. Karışmak yok.
Ben neyine karışayım ki ha?
Ben neyine karışayım ya? Her şeyine karışıyorsun. Yok Boris'i şurada olsun, dirseği bu tarafta olsun. Her şeyine karışıyorsun. Bu sefer karışmak yok. Ben kendim yapacağım. Borularla evi kalorifer gibi döşeyeceğim. Evin her yeri ısınacak.
Ne? Ne dedin sen? Kalorifer ne? Kalorifer ne Rıza? Kalorifer?
Kalorifer? Kalorifer. Neydi o?
Neydi o?
Kalorifer, kalorifer.
Kalorifer, kalorifer. Türk Dil Kurumu İmla Kılavuzu mübarek. Sanki ananın evinde... Kalorifer. He? Neydi?
Kalorifer.
Kalorifer. Sanki ananın evinde kalorifer vardı.
Kalorifer. He, Rıza. Gitmeden hele bir sarıl da akşama kadar vallahi donarım ha, azıcık ısınayım.
Tamam akşam soba kuracağım işte ısınırsın. Ne sarılması ya?
Öyle sıkı sarıl ki akşama kadar idare etsin ha. Kadın alam gel.
Frambuazlı pastam, kara yemişim benim. Gel bakayım buraya, gel buraya. Gel.
Heh.
Ben sana aslında öyle bir sarılırım ki aralığa kadar seni idare eder. Sobayı da aralıkta kurarız mesela.
Hayır Rıza'cığım. Hayır. Tamam mı canım?
Tamam mesele dedik canım. Mesele.
Anneciğim suratını asma. Ergun'un durumunu biliyorsun. Yani bir de iğneciye boşu boşuna para mı verecek çocuk? İğnenin saati geçiyor. Gitsin işte çağırsın Nazlı Nurten ablayı 2 dakikada yapsın bitsin gitsin ya.
Ne var canım Allah Allah. Şu burada olacak şey mi bu yani?
Evet vallahi hakikaten ben gideyim, zahmet de veriyorum zaten.
Dur durduğun yerde dur. Anneciğim organlarını çalmıyoruz Ergun'un. Alt tarafı bir iğne vuracağız o kadar. Hadi Nazlıcığım sen çağır Nurten ablayı. Hadi.
Tamam çağıracağım.
Aa, hayır çağırma ya, çağırma. Hadi niye kikir kikir, ben anlamadım ki kikir kikir niye gülüyorsun sen? Aa, mik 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 ediyor ya. Ben ne olur gideyim, ben hakikaten gideyim ya.
Yok usta gidemezsin ya. Beni çiğnemeden gidemezsin bu evden.
Dur şurada çiğneyim bari ya.
Yok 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 hayır dur.
Ya ben gideyim ya. Ben Rukiye annem, ben çok gerçekten zahmet verdim ben ya. Ahmet'im ısrar etme sen de kurban olayım ya. Allah aşkına ya. Vallahi bu burada olacak işim bu kadar kadın içinde ben... Yanlış anlamayın Rukiye anne.
Estağfurullah.
Pantolonumu indireceğim. Zaten kadın haber ajansı gibi. Vallahi bütün mahalleye yayılacak popomdan, canlı yayın yapacak popomun üzerinden ya.
Ergun. Tıpta ayıp olmaz.
Ya tıpta ayıp olmaz ya. Sizin evde olur. Burası tıp mı? Tıp yeri mi burası can? Saçma sapan abuk sabuk şeyler yapıyorsun ya.
Saçmalama iğne olacaksın.
Vallahi indirmem ben burada. Ben burada indirmem yani.
İğnenin saati geçiyor hadi.
Ben burada indirmem bunu söyleyeyim yani. Vallahi indirmem. Hakikaten indirmem ya. Sen deyip durma.
Kolonya pamuk bir şey lazım mı?
Ha anne sana zahmet sen kolonya ile pamuk.
Bir zahmet neyse.
Vallahi iyi düşündün. Ama hep söylersin ya sen hastaya bakmak sevaptır diye. Ha annem?
Ya.
Ha? Hadi. Pamuk da.
Evet usta o iğne vurulacak yani söyleyeyim sana.
O iğne vurulacak. Vurulacak.
Al.
Ne iğne zevkiniz varmış ya sizin.
Sağ ol annem.
Ne iğneye vurulan adama bu düşkünlüğünüz neymiş sizin ya?
Ya tamam ya gözünü seveyim ya.
Ne görmemiş insanlar çıktınız size.
Hasta.
Ya
Baban gelmeden halledin şu işi, bana bak.
Tamam anneciğim, babam gelmeden hallederiz. Sen de merak etme, Nurten ablanın eli çok hafif.
Allah Allah. Sen nereden biliyorsun Nurten ablanın elini asistanı mısın sen ya?
Öyle diyor konu komşu. Öyle diyor.
Öyle diyor.
Ay Rukiye abla.
Konu komşu kim ya? Konu komşu kim? Kurban olayım, konu komşu kim ya?
Komşu konu. Konu komşular.
Evet.
Onlar öyle diyormuş.
Ya ben önce şunu bir çiğneyim. Çiğnedikten sonra da gideyim. Kurban olayım ya.